Merhaba amına koyayım. Arkadaşlar maalesef bu videoda kamera değil yani hala kamerayı alamadım. Hala hala fakiriz, hala para yok. Yani diyeceksiniz ulan ulan bir kamera alamıyorsun. Bu bilgisayarı nasıl topladın? Arkadaşlar orası yakında alacağım kamerayı, merak etmeyin.
Bu bir başka videonun konusu.
Ulan var ya arkadaşlar bakın az önce arkadaşlar tam tamına otuz beş dakikalık bir LoL videosu çektik. Ee, kırk k hasar vurdum. Amına koyduk, çok iyi bir maçtı. Ama ama ve lakin ama ve lakin ne oldu arkadaşlar? Ben kaydı almayı unutmuşum. Evet, kaydı aldım, ekran yok. Evet, bu amına kodumun O B S'ini ayarlayamamışım ya. Neyse arkadaşlar işte biz de koy gitsin dedik. Bıraktık. Burada amına kodumun minyatürleri var. Mızrakçılar var. üç yüz Spartalılardan var ama üç yüz Spartalı o, o muydu ya? Yok değildi herhalde. <laughs> Neyse. Neyse bak ne koyak biliyor musun? üç bin dört yüz paramız var. Katapult koyabiliriz. Bu amına koduklarım hayvan gibi uçuyor tam. Bla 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 bla. Bak bir tane kral koyuyoruz. Şöyle knight'ları sikim para bitti. Bak bir tane şöyle knight diziyoruz aga. Şöyle de okçuları dizdik mi? Yani böyle aralıklı koyuyorum ki çok gözüksünler hani. Gerçek pornocu taktiği bak. Herkes bilmez. Neyse yok arkaya iki tane de bard koyduk mu? Gel. Köyün kavalcıları hepsinden daha çok işe yarayacak. Hepimiz ondan avradını. Amına koyayım bu ne? Bunun sesi mi az ya? Bu arada önceki videoda bunun sesi bayağı fazla gelmiş amına koyayım. Yani küçük bir hata oldu. Onunu satayım o ne? İki tane bu amına... Onun elini almış adam. Adam elini almış, ikisini vuruyor amına koyayım. Onunu sikeyim kral. Oğlum hala nasıl geçeceğimi bilmiyorum lan. Bir izleyek de bir şey yapacağım, araştıracağım. Uy kral tekledi lan bir tanesini. Amına koyayım ne zombi gibi dalıyor. Kral amına koymuş baksana, dizine dizine vurmuş. Yamulmuş adam amına. Senin gözlerine kurban. Neyse hadi. Onunu satayım bu ne lan? Soğuk mekandayız amına koyayım. Bu ne lan? Buz okçular var ve Vikingler var amına. Viking mi lan? Viking amına koyayım. Hocam bak burada ne git. Onunu sikeyim. Minyatür Zeus. Zeus mu? Hacı bir tane Zeus. Kalkan. Var ya Zeus tek başına domalt. Oğlum Zeus tek başına domalttı lan. Bak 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 bak. Amına koyayım yuh. Yüz poz da verdi amına koyayım. Harbi taşaklı adammış Zeus. Büyük Viking var amına koyayım. Bak en arkaya tamam mı? Şunlardan koyuyoruz, balistalardan. Hoplit ne amına koyayım? Aa üç yüz Spartalı tamam. üç yüz Spartalılardan şöyle birkaç tane diziyoruz. Tamam mı? Arkaya Snake okçu. Yılan atıyor değil mi lan bunlar? Yılan, yılan okçular gelmiş. Ne lan bu? Ve büyük mızraklı gelmiş tamam. Bu da hadi bunların komutanı olsun. üç tane komutan olsun. Ne alaka diye sormayın. Taktik bunların hepsi taktik. Onların amına yılan attı adam. Oyuncak yılan var ya. Çek hocam. Çek vur. Lan vur. Lan vursana. O koyayım anasının amına gitti. Yılan sokuyor lan. <laughs> Lan yılan sokuyor amına koyayım. Hayır. Lan yılan. Allah belanı versin, kaybettik amına koyayım. Full'den siliyoruz tamam bunu o zaman. Ne yapak? Amına koydum minyatürleri çok iyi tamam. Bir tane minyatür, bir tane Zeus, bir de öyle bir dört tane Snake okçur. Snake okçur ne amına? Neyse bunları koyduk mu? Heh bitti. Lan ayıya ne yapıyorsunuz? Lan ne oluyor lan? Geliyorlar. <laughs> Hayır, Zeus'u koruyun amına koyduklar. Zeus'u koruyun. Zeus amınıza koyayım sizin ben.
Ulan iki adam alamadınız var ya. Ne yapıyorsun amına koy? O zaman bunları da siliyoruz. Ne yapacağız? Şuraya hoplitlerden birkaç tane koyak, tamam. Arkaya iki tane Zeus koyuyoruz. Ee, bitti. Hadi bakayım. Yaparsınız oğlum. Yaparsınız. Amına koy, amına koy. Hadi amına koy. Adamın yıldırımı çarpıyor, kendine geliyor amına. Ulan bu ne amına koy? Sen lan amına koy. Nesin sen amına LoL'deki? Adam anasının amına uçtu. Ulan yuh. Ben bir daha oynamam aga. O ne? Ulan bu ne amına koyayım? Devayı gelmiş. Devayı ne? <laughs> Neyse. otuz bir Spartalı versus Vikingler. Hadi bakayım kim alıyor hocam. Amına koyayım, Vikingler de harbi iyi vuruyor galiba lan. Onunu satayım. Tecavüz ediyorlar bizimkilerine. Evet. Domaldık galiba. Evet, domaldık. Bunu bir yerden görmüştüm. Tamam mı? Barista. Bak barista fena geçirir, tamam. Biraz mantıklı düşünürsek. Şimdi bunlar ortadan geliyor ya. Şunları ortaya çekip amına koyayım. Şöylemesine üç tane falan kalkan koyalım, tamam. Şuraya da balista koyalım. Oraya bir tane minyatür atalım. iki tane de hocam şuraya sinek archer. Hoplitlerden üç tane üç tane koyalım. Hadi bakayım. Saldırın oğlum. Yaparsınız. İşte bu. Amına kodum nice'ı düştü, o yeter bize. Vur oğlum, vur vur vur. Anasını sikeyim. Tokatla tokatla. Nereye gittin amına? Lan amınıza koyayım. Eee? Sık oğlum hadi.
Ulan sen de siktir git amına.
Üf! Anasının amına uçtu. Sık. Yarraydık. Ama o zaman küçük değişiklik yapalım. Kalkanları kaldıralım. Şunları da kaldıralım. Bir tane daha minyatür koyalım. Bir de böyle deneyelim. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Lan vurun lan. Allah belanızı versin. Oğlum adam sakat kaldı. Vallahi adam sakat kaldı. Amına koyduk beyler. Adam anasının amına uçtu, amına koyayım, şuna bak. Neyse hocam hadi biz devam edelim. Bu ne lan? Oğlum bu şey değil mi? Bu Japonların şeysi değil mi amına? Bak. Aynı taktiği yapar mıyız? üç tane döşeyelim amına koyayım. iki tane minyatür atalım. Biraz farklılık olsun. Zeus sezin, Zeus olsun. Nasıl bir şey onu merak ettim. Şu mızraklardan koyalım. Ha iyi domates. Kardeş kalk, kardeş kalk. Adam ezildi amına koyayım. Hadi la Zeus. Başarım geldi la. Ne? Gene domalttık hocam. Thank you. Ana bitti mi lan? Arkadaşlar bu bitmiş. Samurayın bölgesini açtım. Bu samurayları tamam mı? Biz nasıl alacağız biliyor musun? Bir tane minyatür bak. Buna kudum çok güçlü, tamam mı? Bak bu da bu yılan atanlardan koyduk mu hocam? Geri zekalı umarım aşağı düşmez de neyse. Bir de şunlardan koyduk mu? Oh mis. Lan onu sikiyor. <laughs> Adam nereye uçtu ama? Tuttu bak, tuttu atıyor bak. Hadi oğlum. Üş, oğlum nereye gitti adam oğlum? Döv oğlum döv. Kafa at. Helalsin. Samuray kimmiş amına? Soktum Japon'a. Lan oğlum suya niye düştün amına? Lan. Lan büyük samuray. Wukong geldi amına koyayım. Bu ne? Onunu sikeyim sakat kaldı.
Senin ananı Afrikalı zenciler yamyamlar siksin tam tam eşliğinde orospu.
O zaman ne yapıyoruz? Bak. Arkadaşlar Vikinglerin şeyi de açılmış. Valkür mü? Ulan melek var amına. Bunlar ne amına? Daş atanlardan koyalım. Yani herhalde daş atacak. Berserker. Koyalım şöyle birkaç tane. Sen en önden git. Üstlerine atla amına koyayım. Hadi. Bak <laughs> adam ezildi amına koyayım. Bunlar ne yapıyor lan böyle? Hadi oğlum. Lan bunlar şey kafa atanların ikinci level hala. Domatlı kocam. Ne lan böyle? Kaç tane koydunuz samuraylardan hocam? Bak bunlar taktik biliyor. Böyle sık koymamışlar ki, böyle aralıklı koymuşlar ki çok gözüksünler. Baltalar çok güçlü, tamam bunlardan koyuyoruz. Bir de bundan koyduk mu acı? Ne bitti. İyi izleyin nasıl domatıyoruz. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Ulan ne yaptınız ama? Ulan adam düşecek. Oğlum adam gidiyor. Oğlum adam gidiyor. Lan oğlum adam gitti amına koyayım. Ne yapıyor lan bunlar? Ulan niye riske atıyor adamlar? Ulan gerizekalı kendinizi niye kapattınız lan? Hadi oğlum. Adam havada öldü. Evet, yarra yemiş bulunmaktayız. Bak bu amına kodukların niye riske atanlardan koymuş. Biz de hocam Ice Archer'lardan koyacağız. Ice Archer. Böyle dizdik ya. Böyle bunlar diziyoruz. Abi bir tane bundan. Abi de. Hadi oğlum. Sık. Hadi oğlum be. Oğlum adam ölmüyor amına koyayım. İyi sık bak, iyi sık. He? Dondur dondur. Bana dondur. Adam taşyanı yiyor amına. Ananı sikeyim, adam taşyandan vurularak öldürüldü. Lan siz ne kralsınız be. Adam düştü yere amına. Sık bir daha. Ana koyayım, adam sonunda bir anda vurdu. Lan oğlum adamın taşyana ninja diski gelmiş. Eh oğlum adamsınız he. Samuray kimmiş ya? Amına sikersiniz böyle hadi. Yarraydı. Usta samuray geldi amına koyayım. Ulan adamlar ejderha getirmiş. Neyse hocam biz gene aynı taktiği yapalım. Şöyle. Ee, Berserker. Berserker. Biraz güzel dağıtalım. Bir tane de bu amına koduklarımdan. Heh. Hadi oğlum git ve kafana at. Hadi samuray Jack V S sen hadi. Ona koyayım, o nereden uçtu? Oğlum o ne lan? Ona ne oluyor? Oğlum adamlar yakıyor. Oğlum adamlar yandı. Lan adam patlıyor amına koyayım. Onlar havaya fişek atıyor birader. Adamlar patlıyor amına koyayım. Adamlar Suriyeli gibi patladı. Hayır. Öldü mü lan? Lan bunlar da onu <laughs> sikeyim, adam uçtu. Adam gidiyor. Amına koyayım, adam şuraya gitmiş. Hocam biz bunları nasıl sikeceğiz? Böyle olmuyor ama. Ejderha. Ejderha nasıl sikilir lan? Beyler yorumlarda yazın he. Ejderha nasıl sikilir ben hiç bilmiyorum. Japon domaltırım. Arap domaltırım ama hiç bilmem ben. Bizde bundan var lan. Biz de bunu koyalım ama. Oğlum hayırdır hayırdır lan. Bir tane de şuraya, bir tane buraya hadi. Let's go. Ezilecek amına koyayım bunun altında. İyi izle. Ezil oğlum. <laughs> Amına koyayım. Öldü amına koyayım. Lan nasıl ezilmedi bu? Oğlum adam can çekişiyor amına koyayım.
Ulan adam uçuyor. Hayır. Ananı sikeyim. Hayır. En iyisi bitirelim bunu. Bunlar bir sil. Bunlar bir sil. Hocam Vikinglerimiz var. Tribillerimiz var. Mamut. Arkadaşlar hala mamut kullanabiliriz. Zehra Kınık var. Hadi tekrardan Zehra Kınık kullanalım. Hadi lan Zehra Kınık. Belki bir işe yararsın. Potlulardan hadi. İlk çağ versus şey çağ, samuray çağı hadi. Samuray çağını amına koyayım. Samuraylar. Snake Archer. Ulan bari siz iş yapın lan. Hadi lan Zehra Kınık bir işe yara oç. Hadi Zehra Kınık. Hadi ananı yandı amına koyayım Zehra Kınık. Hadi oğlum. Ulan bunlar da pat. Zamanı geldi beyler. Asla geçemeyecekleri bir şey koyacağım. Hem de asla. Mamut. Gelin amına koyayım. Şimdi gelin lan. Lan bunlar üç yüz mü? Şimdi gelin amına koyayım. Size ilk çağda ne kadar tehlikeli olacağını göstereceğim. Şimdi gelin lan amına koduklarım. Hadi lan mamut. Amına koyayım gir lan. Lan mamut kuzu çevirme olacak. Ulan mamut patlıyor. Ulan ananı sikeyim mamut devriliyor. Lan direkt ölmüşüz. Size ilk çağda ne kadar tehlikeli olacağını göstereceğim.
Eyvah, eyvah, eyvah!
Tamam, e, ilk çağ o kadar güçlü değilmiş, onu öğrendik. Bir tane Zeus. Bir tane bundan. Bir de hadi bir de bunlar oyalansın diye oradan dağıtacağım. Bir de bu oyalansın hadi. Bir tane buraya koyalım. Hadi let's go. Yaparsınız hadi. Önemli olan boyutu değil işlevidir. Ulan adam nereye uçtu? Hadi düş lan. Amına koyayım düşmedi be. Oğlum sen yaparsın lan. Döv amına koyayım. Lan adam oynuyorum. Lan F lan F ile oynanıyor. Lan adam öldü bile. Lan adam Mevlana oldu. Nasıl oynanacağını öğrendim. Şimdi gel. Amınıza koydum gel. Lan kendi adamla değil amına. Ulan vur lan. Oğlum beni öldüreceğim lan. Ananı sikeyim. Hayır. Düşme. Ulan amınıza koyacağım bekleyin. Amına koyayım gel. Gel baba gel. Gel baba. Aa! Amına koyayım gel lan gel. Gel amına koyayım gel. Gel amına gel. Gel lan amına koyayım. Gel amınıza koyacağım. Gelin lan. Topunuz gelin amına koyayım. Helal lan. Sen aldın mı lan? Üf. Heh tut oğlum. Amına koyayım. Lan bizim adama vurdum. Ih amına tutmuyor oradan. Puy. Beyler beyler beyler. Bakın ne biçim vurmuş amına koyayım. Lan bu şey değil mi? Recep'te bir tane vardı ya bir tane kadın amına koyayım. Ne var lan burada? Burada gene bu samuraylar var. Gene bu ninjacılardan var. Ninja. Hocam Hypnos'un da yaptığı gibi biz bu Japonları terbiye edeceğiz. Nerede o? He minyatür. Bak bu sefer iki minyatür koyuyoruz tamam mı? İki minyatür. Zeus'u biz oynayacağız. Hatta minyatürü mü biz oynasak amına koyayım? İlk çağın şeyinden koyduk mu? Gel lan minyatür.
Amına koyayım. Ölmüş mü lan? Lan adam ölmüş. Ulan bu ne? Hayır. Ben versus ananı sikim, ne oluyor? Bu amına koyayım, bu ne? Halledeceğiz halledeceğiz. Kalkanlıdan bir tane. <laughs> Hadi bir şey deneyeceğim lan. Ulan bu kalkanı tek başına. Yok. <laughs> Koruyamadı amına koyayım, adam aşağıda ok yemiş. Şöyle. Hmm, bak iki tane mamut. O zaman şunları bir silek. Bir tane bundan koyak hadi. Let's go. Ulan öldü mü lan? Ölmüş amına koyayım. O zaman bu da öldü lan. Bu da ölmüş. Ulan oğlum. Lan. <laughs> Neyse tamam. Full minyatür diziyoruz, tamam mı? İyi izle, iyi izle. Üf. Domalttı. Amına koyayım vur lan. Ananı sik. Sik onları sik. Sik onları oğlum sik. Ananı sikeyim. Aa. Oğlum hayır lan. Geberdik amına koyayım. Hacı bu ne ya? Da kralı ben oynayacağım lan. Healer. Al lan al. Ulan kral aldığım gibi geberdi. Gel lan amına koyayım gel. Gel lan. Gel oğlum. Hadi oğlum. Ananı. Ananı. Aa! Ananı sikeyim ha. Lan orası mı bu ne lan? Nereden çıkıyor oç? Ulan amına kodum al lan. Al lan. Atladı amına kodum. Eee amına kodum seni, gel lan gel. Teke teke çağırıyorum seni oç. Bunu alıyoruz. İyi domalttık. Büyük ustalardan koymuşlar, bir de amına kodumun havai fişekçilerinden koymuşlar. Birkaç tane potion'cı, tamam mı? Bu da buradan vursun. Tamam, şu potion'cıyı bir tanesini sil. Bir tane katapult. Bir de arkaya okçu koyduk mu? İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Nokta atışı yapacağım. Ya hak. Üf. yedi saniyem var. Hadi oğlum. Gel gel vuracağım. Direkt gel. Gel vuracağım. Hadi let's go. Hadi. Üf. Tamam. Ya hak. Ulan niye tutmadı o? Al lan. Lan nereye atıyor? Dojlamam lazım. Sıfır ne lan? Ulan yuh, adam headshot attı amına koyayım. Neyse. Kral bin beş yüzmüş. Hadi bundan koyuyoruz. Bir tane daha hocam. Bart. Arkaya da healer'lar dizdik. Lan gel bakayım hocam. Gel gel. Amınıza koyacağım. Bekleyin oğlum. Gel gel. Lan ne oluyor? Lan amına koyayım. Gel lan evladım. Gel yavrum gel. Amınıza koyacağım. Gelin lan buraya. Ananı sikeyim. Amınıza koyacağım. Ulan uçuyorum amına koyayım. Lan vur. Ananı. Adam öldü. Sen gel. Lan başka kaldı mı? Yaşayan biri var mı? Lan herkes ölmüş amına koyayım. İlla ki hard try oynayacağız değil mi? Gel baba. <laughs> Bak şimdi. Minyatürü aldık. Ulan Zeus'a para yetmiyor be. Bir tane barista. Zehra akıntık iş yapmaz. Boş ver zehra akını. Ha bir tane de bundan koyduk mu? Hepsini toplasam var ya şuraya. Da dur bir hocam. Şöyle yapalım. Şunu arkaya koyalım. Öne de şu ayıdan koyduk mu iş tamamdır. Hadi bakayım.
Helal lan. Ne sikeyim. Yapacağın şeyim ben amına koyayım ya. Lan vur lan. Vur amına koyayım. Vur lan. Ulan tek yeme. Amına da koyacağım, bekleyin lan. Sık oğlum. üç saniye var. Hayır. Tek başıma alabilir miyim lan? Sık. Ya hak. Ananı sikeyim. Ver Zeus'u. Ananızı sikeyim. Şimdi ananızı sikeyim kanka. Gel lan buraya. Amına koyayım gel. Bunları atmam lazım dur. Gelin lan. Helal lan sana. Helal lan diyorum. Kendime helal lan diyorum amına. Lan savaş oğlum. Vur lan oğlum lan. Hayır. Ulan oğlum geç geç. Lan beni niye ittiriyorsun amına? Aa. Amına. Sen de gel. Sen de gel. Vur lan amına koy. Al lan. Al lan. Üf. Al lan. Al lan yıldırım. Al lan. Al lan yıldırım. Al lan. Böyle amına koyarlar hadi bakayım. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Instagram hesabımı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Yakında canlı yayın açacağım he. Haberiniz olsun amına koyayım. Hadi bay bay.